Ben dans ederken bütün bu duyguları yaşıyorum. Göbek dansını içimi dökmeme yaradığı için daha çok seviyorum. Göbek dansı kendimi anlatabilmenin, kadınlığımı duyabilmenin en iyi yolu. Yani dans ederken o müzikten hissettiklerimi, duygularımı bedenimle anlatabilmenin korkunç hazzını yaşıyorum. Ben sahnede hayalimdeki erkekle sevişiyorum. Göbek dansı bazılarına göre sanat, bazılarına göre kadın bedeninin sergilenmesi. Radikal İslamcılar, din adamları göbek dansının İslam dinine aykırı olduğunu ve yasaklanması gerektiğini, günah olduğunu söylüyorlar. Ben göbek dansının günah olduğuna inanmıyorum. Göbek dansı yaptığım için Allah'ın beni cezalandıracağına inanmıyorum. Ben sahneye gerçekten sanat olduğuna inandığım ve çok zevk aldığım bir işi yapmak için çıkıyorum. Göbek dansı yapabilmek için yetenek kadar fiziksel özellikler de önemlidir. Bir göbek dansçısı asla çok zayıf olmamalı. Dolgun göğüsler, dolgun kalçalar şart. Yani karın, kalça, göğüs hareketlerinde başarılı olabilmek için mutlaka dolgun bir vücut gerekir. Sonra uzun saçlar. Dans sırasında saçların savrulması önemlidir ve çıplak ayak. Göbek dansının kuralı çıplak ayak. Çünkü göbek dansının gerektirdiği dengeyi ancak bu şekilde sağlayabilirsiniz. Sonra yani iyi bir dansöz, bir göbek dansçısı bedenini bir yılanın hız ve kıvraklığında hareket ettirebilmelidir. Yani göbek dansı yapabilmek için Yılların birikimi de gerekiyor. Yani dünyanın en zor dans formlarından biri olduğu unutulmamalı.